Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, mutlu pazar akşamlarımız olsun. Pazar günü başlamış olduk programımıza. Evet, ben e, yayına geçmeden önce şu deyimi yapmak istiyorum buradan. Ee, şimdiye dek geçmişten bugüne kadar yapmış olduğum televizyon programlarında sunumlarını ben yapmıştım. Ama bu defa farklı bir şey olacak. Ee, öyle düşündüm, öyle daha güzel olacağını düşündüm. Şöyle söyleyeyim. Şimdiye kadar soruları ben sormuştum. Şimdi cevapları ben vermeyi düşünüyorum. Güzel mi güzel hanımefendi bir yol arkadaşımızla bu yola çıktık. Sizlere kendisini tak
Evet, e, benim bir sorum olacak. Erkek menopozunun yani andropozun kişiye etkileri nelerdir?
e, etkileri nelerdir? Öncelikle erkek menopozunda psikolojik etkisi gerçekten e, çok oluyor. İşte bunun bilincine varmaları gerekiyor aslında erkeklerin. Nedir? Hormon değişiminden dolayı, yani kadınlarımızda olduğu gibi aslında e, hormon değişikliğinden doğru etkiler nedir? En başta aslında temel etkileri cinsellik konumunda etkisi çok çok büyük. Nedir? Öbür türlü zaten hormon değişiminden dolayı etki yapıyor ya, depresyon başlıyor. Çekilmeler oluyor, kas çekilmeleri. Cinsellik gücü azalıyor erkeğin. Bu sefer mesela bir de hele ki evliyse o insan, yaşıtıyla evliyse, evliyse özellikle bir de düşünsenize. kırk yaş üstü, hanımı da öyle şeye girmiş, menopoza girmiş, erkek de menopoza girmiş. İki tarafı düşünün artık. Yani bu sefer öyle bir çelişki başlıyor ki eşler arasında. Zaten erkek, bizim erkeklerimiz özellikle, hiç kusura bakmasınlar da ben niye öyle diyorum. Ee, yabancı erkekler bugün bir Alman bunun bilincinde. Bilinçli yaşıyor, sessiz yaşıyor, bilincinde ama kabul ediyor. Benim diyor yaşım artık kırk dokuz elliye gelmiş. Ben diyor menopoza girdim. Gidiyor ilacını alıyor. Bakın ilaçlar eczanede satılıyor. Bu, bu denli bu şekilde önemli bir şey olmasa bunun ilacı olur muydu? Ben o yüzden gerçekten bunun altını çiziyorum. Uzman bilir kişiler, doktorlarımız bu konuda biraz erkeklerimize yönelik. Ben tıpçı değilim ama ben işin psikolojik tarafına bakıyorum. Ama bunların, bu kişilerin gerçekten hormon bozuklukları olduğu için özellikle erkeklerin, onlar da ne yapması gerekiyor? Bu konuda ilaç tedavisi görmesi gerekiyor gerekirse.
Doğal yoldan da tabii ki e, yani tedavi yöntemleri var. Onu da kolaylık sağlaması için ben doğal açıdan zaten bilgiler bilgilere yeterince yer verdim kitabımda. Ama onun dışında dediğim gibi tıpçı arkadaşlar, doktorlar bu konuda e, biraz erkeklerimize bilgi vermeleri gerekiyor. Bu konuyu daha çok işlemeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Ben işin dediğim gibi psikolojik tarafına bakıyorum ama buradan ben tıpçı arkadaşlara, doktor arkadaşlara gerçekten sesleniyorum. Bu konu çok çok önemli ve bu konu e, öyle bir şey ki psikoloji etkileyen bir konu. Sizler de bunu biliyorsunuz. Daha sonradan yani evli çiftlerde özellikle bu sorunlar yüzünden, bu kaynaklar yüzünden yuvalar yıkılıyor. Yani burada biraz duyarlı olmak gerekiyor diye düşünüyorum ve bunun altını çiziyorum. Bu çok önemli bir konu. Ee, o yüzden lütfen yani erkeklerimiz de hani bunu artık kabullensinler. Bizim erkeklerimiz, Türk erkeklerimiz bunu kabullenmeleri gerekiyor bu sorunu. Bu sorun derken Rabbimiz e, ölümden başka her derde çare vermiştir. Bunun tedavi yolları var. Basit bir şekilde uyguladıkları zaman kendileri e, nedir? Örnek ka- kas gevşemesi oluyorsa kasları güçlendirecek imkanlar var. Yani bu zor bir şey değil ki. Onun dışında e, depresyon oluşmadan dediğim gibi hormon düzenleme ilaçları satılıyor. Eczaneden alabilirler, doğal ürünleri kullanabilirler. O açıdan yani bunu bu dengeyi sağladıktan sonra hani erkeklerimiz yani sorun da olmaz. Yani bilinçli bir şekilde yaşamaları gerekiyor kısacası.
Yani özetle şey diyebilir miyiz? Öncelikle bunu kabullenmeleri gerekiyor. Ondan sonra üzerine konuşup tedavi yöntemlerini bir işte e, üzerine konuştuğunuz zaman ancak çözüm bulabilirsiniz tabii kabullendikten sonra haliyle. E, ondan sonra tedavi yöntemlerini aynı kadın menopozundaki gibi araştırmaları gerekiyor doğal ya da tıbbi yardımla.
Kesinlikle zaten öyle. Yani bunu başta en başta kabullenmek gerekiyor. Hani nedir? Biz mesela çoğunlukta benim yaşadığım olay şöyle söyleyeyim. Danışanımın birisinde, farklı bir danışanımın birisinde yaşamıştım. Bunlar evliler. Resmen kadını suçlarcasına, yani yaptığı hareketler, davranışlar. Kadıncağız geldi mesela diyor ki böyle böyle. Hani tabii ki kadın da bilincinde değil. Buradan e, kadınlarımızı uyarmak istiyorum. Hani o yaşta yani evlilik içinde olanlar mesela artık yaşı elliye giden kadın olsun erkek olsun. Mesela kadın olarak farkındasınız siz menopoz evresindesiniz. Ama şunu unutmayın, eşiniz de o evre içinde.
Yani menopoz evresi içinde. Karşılıklı anlayış çok çok önemli. Bakın yani bu evrelerde yani eşiniz anlayışlı olmuyorsa en azından siz anlayışlı olun. Siz bu konuda bilgi edinin. Eşinizle mesela yani doğal yiyecekler konumunda destekli olun. Yiyeceklerin yani bitkilerin çok çok önemli önemi var bu konularda gerçekten. Çünkü destekleyici, hormonal destekleyici o kadar güzel bitkiler, yiyecekler var ki ona göre denge sağlamaya çalışın. Buradan kadınlarımıza, hanımlarımıza sesleniyorum bu konuda. Eşleriniz de bu konuyla ilgili tabii ki kabullenmesi gerekiyor bu olayı. Dediğim gibi bu danışanım da bu, bu şekilde bir sorunla geldi. Ben o anda zaten anladım. Erkeğin menopoz sorunu var. Devamlı yani bunların cinsellik problemleri oluştuğunu söyledi. Cinsellik problemini sanki eşindeymiş gibi görüyor. Yani sanki e, eşinin suçu var gibi. E, eşinde artık bir uyanış görmüyor gibi. Halbuki kendi hormon e, düzeni bozulmuş. Bunu kabullenmiyor beyefendi. Öyle söyleyeyim. Keza hanımefendide de öyle hormon karışıklığı var. Bu sefer ne oluyor? E, stres oluşuyor haliyle aralarında. Büyük patlamalara neden oluyor. Ve nedir? Erkek maalesef ki maalesef bilinçli yaşamadıkları için erkek o anlıkta olsa yanlışlar yapabiliyor. Ee, dışarıda hani sanki hani ben bu sorunu yaşamıyorum gibi hata yapan erkekler de oluyor. Bakın nerelere varıyor iş boyut. Ondan sonra aldatmalar oluşabiliyor. Halbuki iki tarafında bir suçu yok. Yani olay bu boyutlara varıyor. O yüzden de günümüzden maalesef ki maalesef e, ayrılık nedenlerinden birisi e, çoğunluk sebeplerine e, yol açabiliyor. Yani o kadar önemli bir temel konu. Ben o yüzden bu kitabı yazdım. Dediğim gibi benim için psikolojik tarafı önemli. E, bu yüzden doktorlarımıza, gerçekten doktor arkadaşlarımıza yine tekrardan buradan sesleniyorum. Bu e, konuya el atmalarını e, daha çok, yani bu konuda erkeklerimizin bilinçlenmesi gerekiyor. Tabii ki uzman bilir arkadaşlarımız da yayın, konuyu mümkün mertebe yayın. Kadınlarımız çoğunlukta menopoz konumunda bilgileri var. Sessiz sedasız kendilerini terapi edenler var. Bilinçli olmayanlar da tabii ki e, kadın menopozu üzerine de yazdım, yazmış olduğum kitabı okuyabilirler. Onun dışında orada da yöntem açısından ikisi bir arada çıktı zaten kitabımın. Orada da ne yapabilirler? Ee, bilgi doğrultusunda eşlerine daha anlayışlı ve duyarlı olmaları gerekiyor. Ee, yani kadınlarımız da bunu yapsın, erkeklerimiz de keza aynı. Ama önce erkeklerimiz yeter ki önce kabullenin de, yani bu çok önemli.
Kesinlikle.
Ee, Yani düzelmeyecek bir sorun yoktur. Yani bu bir sorun değil aslında. Dediğim gibi ölümden başka her derde deva vermiş Rabbimiz. Geliştiğimiz gibi bu da gidişimiz değil de yani yöntemi var. <laughs> Gidiş demiyorum. Yani yöntemi var.
Aynen. Ben kitabı da şu şekilde göstermek istiyorum. Çok ilginç yazılmış. Çok ilgimi çekti. Ee, bir tarafı e, kadın menopozu olarak bu şekilde yazılmış ve öbür tarafı bu şekilde erkek menopozuna değinmiş. İkisi de aslında ne kadar doğal, e, doğanın kanunu olan şeyler ve e, üzerinde konuşulmadığı için, hak veriyor musunuz? Böyle tedavi yöntemlerine hiç başvurulmuyor. O yüzden de birçok yuvanın bu konuda yıkılmış olabileceğini şu an kafamda canlandırdım. Çünkü bilinçsiz bir şekilde ne olduğunu bilmeyip, bocalayıp hiçbir tedavi ve bir danışacak kimseyi aramıyor. Çünkü kabullenmediği için. Bu yüzden de evet, bunun umarım birkaç kafada soru işareti bırakıp birkaç aileye dokunabileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle yani inşallah yani öyle olur. Yani kitaplarım daha çok dediğim gibi yani bu mesaj içerikli zaten e, temel bilgileri içeriyor. Kitaplarımda o derin konulara yer verdim. Devamlı terapi niteliğinde, daha doğrusu kitapları terapi niteliğinde yazdım. İnsanlarımıza güzel bir şeyler bırakmak adına bu menopoz konumunda çok önemli bulduğum en önemli detay da nelere yol açabildiğine dair. Daha sonradan dediğim gibi e, evliliklerin yıkılma noktası, kimsenin bu denli, bu menopozun önemini maalesef kabullenmediği bir şeydeyiz e, şu anda, günümüzdeyiz. Birazcık karşılıklı empati lütfen diyorum. Gerçekten eşler arasında özellikle e, yıkılmasın, bir şeyleri, yuvaları yıkmayalım diyorum. Öbür türlü bir şeyleri yıkmak kolay, yapmak zor oluyor biliyorsunuz. Yıkmak bir anda ipi çekersiniz, yıkılır gider. Ama yapmak çok zor. Ve insanlarımızda zaten okuma özgürlüğü var. Hani e, gerçekten zaman da o kadar hızlı akıyor ki insanlarımızın bilinçli bir şekilde roman okumaya zamanı yok. Bilgiye ihtiyacı var. O yüzden buradan bakın, sadece ben demiyorum. Hep bana Rabbena demiyorum. Temel bilgiyi kitabımda işlemişim ve bu görev aslında doktor arkadaşlarımızın görevi. Bu konuda insanlarımızı, vatandaşlarımızı uyandırmak zorunlu görmeleri gerekiyor kendilerini diye düşünüyorum. Bunun da altını buradan çiziyorum. Menopoz konumunu. Ee, o açıdan taşı doktor arkadaşlarımıza atıyorum. Öyle söylüyorum. Hani en azından e, insanlarımızı bu konuda gerçekten bilgilendirin.
Çünkü ben bu gerçekten e, danışanlarımda bu sorunu gördükten sonra bu kitabı yazmayı düşündüm. Lütfen bu konuda herkes biraz empatiyle duyarlılık göstersin. Böyle söylüyorum. Evet.
Kesinlikle katılıyorum. Etrafımızda e, kaç kişi kitap okuyor, kaç kişi e, bilinçlenmek istiyor bu konuda. E, onun sayısı cidden e, çok az. Çok üzücü bu. E, evet, o yüzden e, çok güzel bir tavsiye. E, çünkü bu tıbbi bir işlem.
Evet.
O yüzden benim gözümde de e, bütün işte hastalıklar ilk başta psikolojik olarak başlıyor ama sonra bedene yansıyor. Ve bunu da böyle bilinçlendirerek hani tıbbi alan tersi olarak mı düşünüyorsun?
Tersi. Pardon, lafınızı kestim. Balla kes, balla kesiyorum. Evet. Neden? Çünkü altını çizmek istiyorum. Önce temel hormonlar bozuluyor. Cinsellik gücü azalıyor erkeğin mesela. Erkek menopozunda. Kadında da öyle keza. Hani sadece erkeğe bağlamayalım.
Hı.
Çünkü erkek, niye erkeği öne atıyorum? Çünkü kadınlarımız zaten bunu kabul ediyor. Ben diyor menopoza girdim. O yüzden kendim diyor yavaş yavaş kesileceğim. Yani biliyor bir şeylerden kesileceğim. Kadın bunu kabullenmiş. Hatta halkımızın arasında devamlı şu şey vardır ya hani menopoza girmiştir. Menopoza girmiş kadın. Yani ama erkeklere kimse demiyor. Hani menopoza girmiş erkek. Erkekler de menopoza giriyor.
Çok doğru.
Hep kadın menopoza girmiş.
Çok doğru.
Yok kadın menopozu. Hani kadını biraz psikolojik böyle denge bozukluğunu hafif görünce, görür görmez zaten menopoza girmiştir ya kadın.
Yüzüne vuruluyor. Evet.
Menopoza girmiştir. Ya ama erkek de giriyor. Yani bu dalga geçilecek bir konum değil. Bakın. Yani bu çok çok önemli bir konu. O açıdan iki taraf için de geçerli bu. Erkek de bunu kabullenmek zorunda. Bu evreyi dediğim gibi temelde başlayan önce hormon değişiminden dolayı kesilmeler başlıyor erkekte. Nedir? Cinsellik düşüyor açıkçası. Açık konuşmak istiyorum ben bu konuda. Bunlar önemli konular. O yüzden dedim ya biraz önce doktorlara düşmüş bir görev aslında bu tıpçı arkadaşlara. Burada cinsellik kes- kesiliyor resmen ya. Bu yemek e, gibi, su gibi önemli bir konu gerçekten. Yani bizler bunu konuşmazsak iyi. Yani artık günümüzde konuşmak da gerekiyor diye düşünüyorum. Artık yani e, günümüzde her şey ortada, nahmerem kalmamış ama insanlarda akıl kalmamış, bilinç yok, bir şey yok, maneviyat yok.
Kesinlikle.
Zaten açılmış, saçılmış her şey. Ben buradan bu konuyu e, yani mesleğim doğrultusunda açıklığa getirme, açıklık vermek istiyorum. Bunun utanılacak bir tarafı yok diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, bu çok çok önemli bir konu. Cinsellikten düşüyor erkek. Ondan sonra diyor ki kadına, eşine örnek, suçlu sanki oymuş gibi.
Uyanış yok. Gitmiş ya, hormonlar bozulmuş ya. Bundan dolayı da depresyona giriyor. Evden kaçıyor. Ee, dışarıda affedersiniz bir kadın gördüğü zaman veyahut da sosyal medyada bir kadın gördüğü zaman e, ışık geliyor. Diyor ki benim kadında bozukluk ya diyor. Hani o kadında bak bir şey olmuyor gibi görüyor. Ve aptal yani bilinçli değilsin.
Hmm, kesin.
Yani senin hanımında kadınında bir şey yok yani bir durum yok. Hani e, ondan sonra zaten bu kesilmeden sonra bu dengesizliklerden sonra psikolojik
Bulalım.
etki başlıyor.
Aynen. Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Asıl zaten şey olay bu.
Hı hı.
Hani psikolojik etki, etki orada başlıyor.
Hı hı.
Onun etkileri de nedir?
Evet.
Daha sonradan dediğim gibi olay ailede büyüdükçe büyüyor, büyüdükçe büyüyor. Kar, karı koca arasında ve yuva gidebiliyor, yıkılabiliyor yani vesaire.
Yıkılıyor. Aynen bu şekildeki bakış açısıyla anlıyorum. Ee, benim söylemek istediğim hani psikolojik olarak kendini hazırlarsa böyle bir sürece e, yan etkileri de ona göre hani tıbbi müdahale gerektiren e, yöntemlerde ona göre zaten bu bir aşama. Önce psikolojik olarak kabul edecek. Ondan sonra bedenen e, olan bütün sendromları yenmek için tabii ki tedavi yöntemine başvuracak. Aynen.
Kesinlikle tabii ki yani o açıdan o yoldan bakarsak tabii ki psikolojik et, psikolojik e, şey e, dediğiniz gibi konum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani e, önce psikolojik bakarsak kabullenme olayı o ayrı ama temel bozukluktan dolayı psikoloji bozuluyor.
Evet. Psikolojik kesinlikle. Çok çok haklısınız.
Hormonlardan dolayı. Bu hormon bozukluğu da nedir? Dediğim gibi doktor, tıpçı arkadaşların görevi.
Kesinlikle.
Ama kişi dediğiniz gibi, sizin de dediğiniz gibi mesela ilk başta şey olarak önce bir insan kendisi kabullenecek. Ben bu evredeyim, bilinçli olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
İşte dediğim gibi bizim insanlarımızda maalesef sosyal medyanın güzel tarafları da çok. Ama sosyal medyayı, medyayı mesela güzel taraflardan değil de hani bir şey bilinçlenmek konumunda değil de e, maalesef başka şeyler için kullanılıyor bizim insanlar tarafından. Okumak yani bilinçlenmek.
Maalesef.
Bu alanlarda kendini bir insan geliştirmesi gerekiyor. Bilinçli olmak gerekiyor. Nedir yani? Bu da bir normal bir süreçtir. Hem kadın hem erkek için. Rabbimiz bizi nasıl bu dediğim gibi ilk konuşmanın ilk başında da olduğu gibi buluğ çağımız olduğu şekilde kızın da erkeğin de buluğ çağı var değil mi? Buluğ, onu ergenliği kabul ediyoruz. E bu da menopoz evremiz. Bunu kabullenmek çok da zor bir şey değil sanırsam. Evet, ben konuyu uzattım. Rejideki arkadaş sağ sol gidip geliyor. O yüzden ben de arada bir kaydım böyle, kusura bakmayın.
Konu çok derin. <laughs> Konu çok derin.
<laughs> Evet, arada bir yüksel, yükselişler oldu.
Saatlerce konuşabiliriz.
Ama e, güzel oldu diye düşünüyorum. Konumuzu burada kapatmak istiyorum. Menopoz konumuzu.
Güzel sorulardı. Beni harekete geçirdiniz yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Pazar akşamı ama e, biraz pazar akşamı haliyle insan ne oluyor?
<laughs>
Hani böyle evinde biraz uzanıp dinlenmek istiyor ama biz de bizler sizleri düşündüğümüz için ekran karşısındayız. Pazar pazar. Sizin tam huzurlu olduğunuz vakitte size bilgi niteliğinde bilgiler aktarmak niyetiyle e, yol arkadaşımız, program arkadaşımız Hidayet Hanım'ın güzel sunumuyla programımızı bu şekilde e, kapatmış oluyoruz. Sizlere buradan huzur dolu geceler diliyorum. Bunun dışında e, tabii ki hoş kalın, hoşça kalın, huzurda kalın her daim. Huzur dolu geceler. Görüşmek dileğiyle diyorum. Saygı ve sevgilerimle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi geceler.